Merhabalar, ben Diş Hekimi Begüm İçen. Bugün sizlere temizlik, beyazlatma ve fırçalamadan bahsedeceğim. Çoğu hasta dişlerini temizlettiği zaman beyazlayacağını düşünüyor. Aslında kısmen doğru, çünkü biz lekeleri giderebildiğimiz için birazcık beyazlıyor ama dişin kendi rengini daha fazla açamıyoruz. Ama eğer bembeyaz dişler istenirse, hani daha beyaz istiyorum gibi bir düşünce varsa eğer hastada, o zaman diş beyazlatma dediğimiz tamamen dişlerin alt ton rengini değiştiren bir işlem yapılması gerekiyor. Ancak bunun için öncelikle temizlik yapılmalı hastada. Çünkü oradaki bütün diş plağının veya taşların hepsinin temizlenmiş olması gerekiyor. Beyazlatma işlemi dediğimiz şey biraz daha uzun süren ancak işlem sırasında ağrısız olan bir işlem. Dişler güzelce tükürükten arındırıldıktan sonra belli ajanlar var uyguladığımız. Macun gibi düşünebilirsiniz. Onları uygulayıp daha sonra ultraviyole bir ışık yaklaştırılarak yirmi dakika kadar o şekilde bekleniyor. Daha sonrasında dikkat edilmesi gerekenler var kesinlikle ve bu yirmi dakikalık işlem bir veya iki kez de yapılabilir. Hastanın beklentisine ve hani hekimin görüşüne göre. Daha sonra dikkat edilmesi gerekenler şu: iki hafta boyunca kesinlikle renkli bir gıda tüketilmemesi lazım. İçecek dahil, yani çay, kahve, şarap veya renkli gıdalar, hani sigara kesinlikle olmaması gerekiyor. Daha sonrasında da hasta ne kadar bu uyarılara dikkat ederse beyazlık da o kadar uzun sürüyor. Yani bir kere beyazlattım, hani üç ay, beş ay ya da bir yıl ne kadar gider diye çok soruyor hastalar. O birazcık hastanın kullanımına bağlı. Mesela beyazlatma yapıldı, hasta sonuçtan gayet memnun. iki hafta geçti, dikkat edilmesi gereken her şeye uydu söylenenlere. Ondan sonrasında yemekten sonra her seferinde yani kesinlikle fırçalaması lazım. Renkli bir şey içtiği zaman hemen gidip fırçalaması lazım ki oradaki o renk verici etkeni en az miktara indirerek beyazlatma süresini uzatalım. Bunlar da
İki hafta sonra peki sigara, çay, kahve tüketildiğinde?
tüketilebilir. Yani ondan sonrasında zaten artık hani şey
O iki haftalık süreçte dişte ne oluyor onu anlatsana.
iki haftaki süreçte yani renk tamamen oturuyor. İlk baştaki beyazlık hani biraz yanıltıcı olabiliyor ama bazen hastalar bunu tabii ki anlayamaya da olabiliyor. Hani bizim işimiz bu olduğu için hani biz bazen ayırt edebiliyoruz. Bazen ikinci seans gerekebiliyor. Bazen bir hastada ard arda iki seans uygulanabiliyor eğer hani beyazlatma çok beyaz istiyorum derse. Dişteki o sürdüğümüz macun gibi şey dişin içerisine girerek dişin iç tabakasının rengini beyazlatıyor aslında. Hani gördüğümüz dış tabakası mine tabakası, orayı değil zaten dişe rengini veren de bir alt tabakadaki dentin tabakasıdır. Oradaki ajan dentin tabakasına girerek oranın ağartılmasını, yani beyazlatılmasını sağlıyor. Hani bu sebeple şey yapabiliyoruz, hani böyle beyazlatılıyor. O yüzden diş taşı temizliği veya leke temizlemede e, biz o tabakaya inmediğimiz için şey olmuyor, beyazlamıyor dişler. Şimdi fırçalama. Günde en az iki kere kesinlikle fırçalıyoruz dişlerimizi. En iki dakika olacak şekilde. Ben genelde hastalara şey diyorum, en sevdiğiniz şarkıyı açın, şarkı bitene kadar fırçalayın gibi. Genelde hastalar ya şöyle fırçalıyor, Ya da şöyle fırçalıyor. Ama aslında bunlardansa şimdi göstereceğim teknik çok daha etkili ve e, tamamen azaltıyor kesinlikle diğer yöntemlere göre. Şimdi üst çeneye baktığınızda bu fırça ister bu şekilde normal bir fırça olabilir veya elektrikli olabilir. Normal fırçalarda şöyle tam diş etiyle diş arasına şu şekilde yerleştiriyoruz. kırk beş derece açı olacak şekilde. Şöyle.
Evet.
Daha sonrasında yerleştirdikten sonra aşağıya doğru süpürme hareketi yapıyoruz. Böyle böyle tüm yüzeyleri tamamen temizliyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Daha sonra bu fırçalamayı aynı şekilde iç tarafta da yapıyoruz. Yine iç tarafa da kırk beş derece şekilde yerleştiriliyor. Her zaman diş etinden dişe doğru. Aşağıya doğru yine süpürme hareketiyle temizliyoruz. Üst tarafları hani o normal bildiğimiz gibi şöyle bu şekilde fırçalıyoruz. Alt çeneye geldiğimizde alt çenede de bu sefer aşağıya doğru kırk beş derece yerleştiriyoruz. Bu sefer de yukarı doğru süpürme hareketi yapıyoruz. Çünkü neden? Yemek artıkları en çok diş eti ve diş arasındaki şu üç, bir bölü üçlük bölgede toplanıyor. Bunların da temizleyebilmenin en rahat yolu bu şekilde süpürerek fırçalamak. Ama bunu yaptınız ama eliniz her zaman şuna gidiyor. Bunu yapmayın ama sadece şu yuvarlama işlemini yapabilirsiniz. Şu iç tarafı da kesinlikle yine fırçalıyoruz. Alt bölgeleri de böyle bu şekilde. Ve üstünü de yine bu şekilde fırçalayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu şekilde fırçaladığınız zaman çok daha etkili oluyor. Çürüklerle özellikle şu diş eti bölgesindeki üst taraftaki, yani dişin yanağa bakan kısımdaki çürüklerle biraz daha az karşılaşıyoruz. Daha sonrasında bunu yaptıktan sonra eğer günde bir kere diş ipi de yapabilirseniz mükemmel olur. O da daha çok yine çürüğün başladığı diş eti, iki diş arasındaki bölgelere temizliğini daha rahat sağladığı için hepsini yaparsanız gayet rahat bir şey olur.
Ağız sağlığımız olur.
Evet, ağız sağlığımız olur.